Antalya'da pazar yerinde tezgah açmak üzere yola çıkan kuruyemişçilerin minibüsü devrildi, 2 kişi yaralandı. Metrelerce sürüklenen minibüsten yola saçılan kuru yemiş ve bozuk paraları belediye işçileri topladı. Kaza, Kemer D400 karayolu üzerinde bu sabah saatlerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, Kemer'de kurulan pazartesi pazarında tezgahı bulunan Keramet Çiftçi, Aziz Bülbül'ün kullandığı 20Y7936 plakalı minibüsle D400 karayolu üzerinde ilerlerken sağ arka lastik yarıldı. Dış katmanı ayrılan lastik yüzünden dengesi bozulan aracın direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü aracın devrilmesine mani olamadı. Kuru yemiş ve doğal gıdalarla yüklü minibüs devrilerek metrelerce sürüklendi. Kazada yaralanan ve şoför mahallinde sıkışan çiftçi ve Bülbül'ü yoldan geçen vatandaş ön camı kırarak çıkarabildi. Kol ve bacaklarında kırıklar bulunan yaralılar hastaneye kaldırılırken, kaza yapan aracın çekici yardımıyla kaldırılması ve yol temizlemesi çalışmaları sırasında karayolunun Kumluca-Antalya istikametindeki şeridi bir süre kapalı kaldı. Kaza yerinde yola saçılan cam kırıkları, kuru yemişler ve bozuk paralarla elektronik terazi gibi eşyaları toplamak belediye işçilerine düştü. İşçiler, bozuk paraları teker teker toplayıp bir kutuya koydu.
Hele buraya geldiğinde görseydin sen. Evet. İlk düştüklerinde adamın kalbi Türk gibi.